Siyatik bel bölgesinden çıkan sinirlerin birleşmesiyle oluşan vücudun en büyük, en kalın ve en uzun siniridir. Siyatik ağrısı ise bu sinirin etkilenmesiyle belden kalçaya, kalçadan bacağa, ayağa doğru inen rahatsız edici şiddetli bir ağrıdır. İşte size evde yapabileceğiniz çok basit 3 tane siyatik testi. 1 numara, sırt üstü uzanıyorsunuz. Bacağınızı 90 dereceye kadar getirmeye çalışıyorsunuz. Yerden ayağınızı kaldırdığınızda, topuğunuzu kaldırdığınızda ağrı duyuyorsanız, duymaya başlıyorsanız siyatik testiniz pozitif demektir. İkincisi, dik duruyorsunuz, öne doğru 90 derece eğilmeye başlıyorsunuz. Eğilme esnasında eğer ağrı duyarsanız kalçaya, bacağa doğru, işte bu da siyatik testinizin pozitif olduğunun göstergesidir. Üçüncüsü, topuk üstünde yürümeye çalışın ya da durun. Eğer bir bacağınız, ağrı hissettiğiniz bacağınız aşağı doğru daha çabuk düşüyorsa ya da parmak ucunda yürürken aynı sorun ortaya çıkıyorsa işte bu da siyatik testinizi pozitif yapar.